Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteni ile karşınızdayız değerli izleyicilerimiz. İlk haberimiz Yusufeli'nden. Yusufeli ilçesi 7. kez yeni yerleşim yerine taşınıyor ve bu taşınma telaşında birçok hüzünler yaşanıyor. Biliyorsunuz 23 Kasım'da Yusufeli, Türkiye'nin en büyük barajı olan Yusufeli Barajı kapaklarını kapattı, su tutmaya başladı. Son kez Yusufeli'ne yeni yerleşim yerine tanıklık yapmak için tarihe tanıklık ediyoruz diyerek Artvin Valiliği koordinesinde Artvin Merkez Mahalle Muhtarlarıyla birlikte inceleme gezisi yapıldı. Bununla ilgili haber görüntülerimizi izliyoruz efendim. Evet, diğer haberimizde güzel bir haberimiz. Artvin İl Kütüphanesi güzel çalışmalarda göz dolduruyor değerli izleyicilerim. Sadece okuma salonunda okul çağındaki çocuklar değil. Şimdi İngilizce kursu açmışlar. Bugün Artvinli TV olarak ziyaret ettik. 3-8 yaş arası İngilizce kursuna devam eden çocuklarının öğretmenleriyle diyaloglarını sizler için ekranlara getiriyoruz. İzliyoruz efendim haberin detaylarını.
Hocam sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Orfa.
Evet, Artvin'in gelini olarak biliyoruz sizi.
Evet.
Evet. Şimdi kaç yıldır öğretmenlik yapıyorsunuz, İngilizce öğretmenlik?
Ben önce memleketimde yapıyorum işte, okuyorum hem de yapıyorum.
Evet.
Bayağı var, yakın 20 sene var.
20 sene var.
20 sene var.
Evet, yani bu şey kütüphanenin çok güzel bir hizmeti. İlk defa gördüm ben de.
Evet, çocuklar seviyoruz.
Kaç aydır devam ediyor bu?
Şimdilik 3 ay devam edeceğiz. Devam edeceğiz bu sene.
Evet, haftada kaç gün veriyorsunuz?
2 gün ama artacağız.
Artacağız. Verimli oluyor mu 2 gün? Yeterli oluyor mu?
Yeterli. Ara yaptık, tekrar söylüyorlar devam. Sokakta bile görünce öğrencilerim hep söylüyorlar good morning, hello.
He.
Yeni başladık, unutmamışlar.
He.
Ben de evet yazarak da öğretiyorum yani.
Yazmayı da öğretiyor musunuz? Evet, genellikle animasyon işte müzikle öğrettiniz de.
Evet. Çok önemli, çok önemli kulak için hem de telaffuz tekrar etmek için, hafıza kalmak için de müzikle, şarkı hem de eve giderken tekrar yapabilirim yani.
Evet. En verimli yaş bu çocukların İngilizce öğrenme yaşı hangi yaş genellikle?
Üç konuşma başladı çocuk yapar.
Konuşmaya başladı, yap.
Evet, 3 yaşında devam eder. Yaşı yok öğrenme burada.
Evet, İngilizcesi temelini alıyorlar o zaman burada.
Evet.
Evet, çok güzel.
Evet, burada Musa'mız var. 3 yaşında.
3 yaşında mı?
Evet.
Evet, ismini alabilir miyim senin?
Hello, hello. What is your name?
Evet.
How old are you?
My name How are you?
How old are you? 3.
Old.
Hello, Yusuf. Hello, what is your name?
My name is Yusuf.
How old are you?
I'm 6. I'm 6.
Okay. <laughs>
<laughs> Olur. Evet, sana da soralım bakalım öğretmenim. Ne?
What is your name?
My name is Amen.
How old are you?
Kaç?
7. I am 7 old I am.
Bravo.
Aa.
Ben de 6.
Evet, öteki öğrencilerinize de soralım bakalım.
No, no.
What is your name?
My name is
How old are you?
Kaç?
Yaş. Geçen hafta yaptık. How old are you?
My name.
6. I am 6. Yes.
Evet, buradaki soralım mı sana da? Hadi bakalım.
What is your name?
My name is Yusuf.
Yusuf.
Evet.
Evet. Yaşını soracak mı?
How old are you?
8.
Bravo.
Vay.
Gelen çok yeni gelen var o yüzden.
Evet.
How old are you? What is your name?
My name is Adam.
Bravo Azra. How old are you?
7.
7. Bravo.
8. 8.
8, 9, 7.
Evet, siz kaç yaşındasınız? İsminiz ne bakalım? What's your name diyorlar ya öğretmenin.
My name is Miray.
What's your name?
What?
My name is Batu Yiğit.
Evet.
Yiğit 8.
Evet. Ha, how old are you? Yaşın kaç diyor?
8. 8.
8. Aferin. Senin? What's your name?
My name is Hakan.
Hak'tan. Ha, how old are you?
8.
8.
I am 8.
Ay, sizin? What's your name?
My name is Halim.
Hava. Evet.
7.
Sevo. Evet. Harika. Artvin İl Kütüphanesi'nde farklı çalışma var. Şimdi kitap okuma seansının yanı sıra İngilizce öğretiyorlar çocuklara. Şimdi sınıfa girdik. Hocam bu çocuklar kaç yaş?
Çocuklar 3 yaşında 8, 7 arasında.
Evet, İngilizce öğretiyorsun. Ne zaman başladınız?
Biz 3 ay önce başladık, küçük ara, şimdi devam ediyoruz.
Şimdi nasıl, iyi öğrendiler mi İngilizce? Temelden.
Tabii ki.
Kaç öğrenciniz var?
İki grubumuz var.
Evet.
İki grubumuz var, yaklaşık bilmiyorum 20 kişi de bulabilir.
Teknik olarak ne kullanıyorsunuz?
Tekrar tekrar hareketler, şarkıyla, örnekler.
Evet, şimdi burada şarkı var herhalde.
Tabii ki.
Evet.
Head, shoulders, knees and toes.
Evet.
Shoulders, knees and toes. Yapalım. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Siz de yapın. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Bakıyoruz bir dakika.
Pandemi sonrası değerli izleyicilerimiz her şeye sağlıklı gıdaya ulaşım, erişim biraz kısıtlandı. Köydeki yaşamı merak edenler için biz Artvinli TV olarak Beşpara Eko Kültür Köyü gezilerimizi ve proje çalışmalarımızı devam ettiriyoruz. Ve bir taş fırındaki ekmeğin pişirilme süreci, imalat sürecini Aysel Özcivelek'ten öğrendik ve kayıt altına aldık ve en büyük püf noktası maya, doğal mayanın imalatının tarifini verdi ve topraktan sofraya bütün yiyeceklerinin doğal olduklarını anlatarak köy yaşamını özümsediler.
Kendilerini izliyoruz efendim.
Tarifini alabilir miyiz ablacığım?
Evet. Bir avuç nohutu suya koyuyorum akşamında.
Maya.
Suya koyuyorum nohutu.
Ha.
Mayayı koymuyorum.
Ha.
Nohutu ıslatıyorum akşamda.
Bir avuç nohut.
Nohutu, evet. Sabahleyin de ona misalım şey yapıyorum, o nohutları blenderına ezdiriyorum veya kaşığına nayına yapıyorsam bir çay bardağına da eşki yoğurdun suyunu katıyorum ona.
Yani şira mı oluyor?
Şiratı, yoğurdun şiratı.
Şiratı. Evet.
Yoğurdun şiratını ona da mısır ununu, tuzunu katıyorum, karıştırıyorum cam kavanozda.
Mısırını niye katıyorsun?
Mısır unu kolay erken eşkiyir.
Ha,
Şimdi buğday unu eşkimiyor aman ama mısır unu hemen akşamdan sabaha eşkiyir.
o da püfte.
Mısırın unu ne kadar katıyorum dedin abla?
Mesela bir tas veya iki su bardağı kadar katıyorum. Göz kararı altına artam hamur yoğuracağız. Mısır unu, tuz, karıştırıyorum, bırakıyorum kavanozda sıcakta böyle. Sabahtan kalkıyorum, kavanoz dolmuş ağzı bir.
Onu mu?
O eşkitiyor da, eşki yoğurdun suyu da eşki oluyor ya.
Hı hı.
Nohut da zaten eşkiyor hemen.
Bu bir tarif çok önemli. Bunu nereden öğrendiniz?
Ya bunu bana Lale Fırın'da çalışan bir bayan var idi.
He.
Yeğenimin arkadaşıydı. Ondan aldım ben tarifini ta kaç sene önce.
Evet. Onu sonra hamura kullanıyorsun.
Ondan sonra ona da istersen buğdayını da katıyorsun, istersen de elacasına hamura katıp yoğur yesin. Ben taze taze yapıyorum. Hamur yoğurmadan bir gün önce yapıyorum onu. Ama misal onu hamur yaparsın, saklarsın kapıda, bir daha bir daha artırabiliyorsun. Üstüne mısır unundaki bu doluş buğday ununu katıyorsun. Misal normal ekmek yaptığın unu.
Anladım.
Evet.
Hamur ne kadar bekliyor fırına gidene kadar?
Hamur bir sabahtan 10'da yaptım, 12'de ancak eşkidi. 2 saat kesin durması lazım.
Bir taş fırında ekmek imalat etmenin süreci kaç saatte bitiyor işlemi?
Sıcak edersen seni. Saat 10'da hamuru yoğurursun. Misal saat 1'de ekmek pişirirsin, yersin ancak.
Evet.
3 saatin kesin alıyor, evet.
Evet. Bayağı zor işmiş. Ekmek pişirmek de bir maharet istiyor.
Tabii.
Evet.
Şimdi bir de fırının hamurunu yoğurmak daha zor oluyor. Çok olduğu için hasıl etmesi zor ekmeği. Şimdi elde yoğurduğumuz için.
Evet.
Makinelerde yoğrulmuyor bir şey yok. Biz elde yoğurduk mu az olsa erken yoğurursun ama çok olduğu zaman biraz zor oluyor da hamur çok.
Yani şimdi sen 13 tane ekmek attın fırına.
Evet.
Kaç kilo un kullandın?
Kilo işi tartmamışım ama gene nereden baksan 10 kiloya yakın un olurdu.
Un. Kaç gün gidiyor ekmek size?
Günde bir buçuk yesek kaç gün gider işte 7 gün, bir haftaya bitiyor ha.
Eşkimiyor mu o ekmek sizi?
Yok, hiçbir şey olmuyor.
Küflenmiyor mu?
Kuflanmıyor. O bir formada, sobada pişirdiğimiz zayoluyor, kuflanıyor. Fırın ekmeği 10 gün dursa kuflanmıyor.
Taş fırında yapılan o kadar kıymetli ekmek.
Evet, evet. O tam kıymetli.
Evet, yani uzun
Yazın bilana hiç o bir misalım sobada pişirdiğimizin içi sakızlaşır, bozulur. Hemen iken beyaz kuf vurur ama fırında pişer. Bir hafta 10 gün dursa yazın bilana sıcakta hiç ne kuf vuruyor ne sakızlaşır içi.
şey sorayım. Şimdi ev ekmeğinden yapılan kuru ekmekten yapılan yöresel yemekler var. Kalacuş gibi.
Kalacış yaparız biz.
Başka ne yaparsınız?
Silorini yaparız. Mesela ince ince dilim dilim yaparız. Bir de yumurtalı ekmek yaparız. Kızartırız onu.
Ha, kaygana mı diyorsun ona?
Yumurtalı ekmek der o kaygana.
Biz
Biz boş yağda pişiren yumurtaya derler bizde kaygana.
evet, evet.
Yumurtayla çırparız güzel. Onunla kızartırız. Tereyağında da oldu mu çok güzel oluyor kızartması. Bir de köy ekmeğinden, beyaz ekmekten daha lezzetli oluyor yumurtalı ekmek kızarması.
Evet, yani ekmek isteyen etmiyorsun değil mi? Ekmek nimet.
Yok. Şimdi ekmeği koyuyor, ince ince doğrarız, dilim dilim, küçük küçük formada kurutuyoruz.
Evet, formal. Evet.
Ondan sonra çorbalara katıyoruz. Mesela çorbaları şey yapanca çorbanın içine katarsın, hem daha lezzetli oluyor. O çorbada kıtır kıtır oluyor.
Bir de köfte yaparken katıyor musun?
Köfte yaparken de blender'a çekiyoruz, onun tozunu katıyoruz işte.
Evet, o da çok önemli yani.
Evet, aynen öyle. Yani köyde bizde çok ekmek gitmez yani. <laughs> Yok.
Yiyecek hiç çöpe gitmiyor değil mi burada?
Hiç biz çöpe götürdüğüm yoktur benim. Nasıl? Hayvan yiyeceğini hayvanlar yer.
Evet.
Yenecek bir şey oluyor. Poşeti, plastiği ben hiç doğaya bir yere etmeyi istemem. Ama soba yanıyor. Sobanın içine atarım, yakarım. Bir tek bardak kırılırsa, tabak kırılırsa onları götürürüz çöpe.
Anladım.
Bizde çöpe bir şey gitmez.
Tamamen doğal yaşıyorsunuz burada.
<laughs> Aynen öyle.
Evet.
<laughs>
24-27 Kasım tarihleri arasında İstanbul Dernekler Federasyonu tarafından Artvin Tanıtım Günleri düzenlenmiş. Değerli izleyicilerimiz, bütün belediyeler katılmıştı. Şavşat Belediyesi standını Artvinli TV olarak ziyaret ettik ve Şavşat Yazı İşleri Müdürü Filiz Özcan'dan bilgi aldık ve Stlasov Sakin Şehir ünvanı süreçlerinde bizzat çalışan kendisi ve Şavşat Tarımsal Kalkınma Kooperatif'in yaptığı ürünlerin artık marketing ürünü olduğunu söyledi. Haberin detaylarını izliyoruz efendim. Şu anda Şavşat Belediyesi'nin hazırlamış olduğu Şavşat Kültürü Stlasov gerçekten sakin şehir unvanıyla artık marka şehir Şavşat ve bütün yöresel ürünleri, yaptıkları tarımsal faaliyetleri getirmişler. Sembolik olarak burada sergiliyorlar. Şavşat Yayla Evleri. Evet. Sakin şehir.
Evet, Şavşat Belediyesi. Bu Şavşat Kooperatifinin ürettikleri ürünler şimdi. Reçeller var, meyve kuruları var. Evet, sirke var. Evet, Şavşat gelini de var burada. Bu standta neler var? Şavşat kültürünü getirmişsiniz İstanbul'a.
Evet. Biz de Şavşat Belediyesi olarak Artvin Dernekler Federasyonu'nun düzenlemiş olduğu Artvin Tanıtım Günleri programındayız. Şavşat Belediyesi olarak Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'nin ürettiği işte kekik, elma kurusu, elma pekmezi, elma kurusu, doğal hepsi, elma pekmezi.
Evet. Evet, buradan göster.
Bunların hepsinin analizleri yapıldı, barkodları çıktı. Şu anda üretime başladı, tam faaliyet gösteriyor.
O zaman bunlar...
Tarımsal Kalkınma Kooperatifimiz. Burada tanıtımını yapıyoruz ama diğer tarafta satış standı da kiraladık. İş için buradayız. Burada tanıtım yapıyoruz. Karşı tarafta da Tarımsal Kalkınma Kooperatifimizin satılan ürünleri var. Diğer tarafta kültürel eşyalarımızı getirdik. Yani Şavşat'ın geleneğini, göreneğini, kültürünü burada yaşatmak için.
Evet, kültür. Sıtlaslov'dan bahsedelim. Sakin, sakin şehir şu anda.
Gelenek ve kültürümüzü yaşatmak için buradayız.
Evet,
Tabii biz aynı zamanda Uluslararası Sakin Şehir Cittaslow Birliği üyesi bir ilçeyiz. Dolayısıyla bu tür tanıtımların bizim Cittaslow kriterlerinde de olduğu için daha çok önemli. Biz aslında hani bugün buradayız ama diğer tanıtım fuarlarına, turizm fuarlarına da katılmayı hedefliyoruz. Bizim çünkü markanın geleneği, yani mecburiyeti, kriterleri geçmişi geleceğe taşımak.
taşımak.
Evet.
Köprüsünüz şu an.
Aynen şu anda bunun üzerine kriterler doğrultusunda çalışmaya devam ediyoruz. Ondan dolayı da kalkınma, yerel kalkınma modeli olduğu için de Tarımsal Kalkınma Kooperatifini kurduk. Yerel kalkınma yapmak için o doğrultuda hedefimizi koyduk.
Üretim yapıyorsunuz yani.
İlerlemeye, evet, üretim yapıyoruz. O doğrultuda da ilerleyeceğiz.
Evet, diğer haberimiz de değerli izleyicilerimiz, kültür sanat haberimiz. Artvin Çoruh Üniversitesi Büro Yönetimi Bölümü öğrencisi Ertuğrul Topaloğlu'nu kampüste gitarıyla arkadaşlarına resital verirken yakaladık. Ekranlarımıza getiriyoruz ve sanat öncelikle yetenek olduğunu düşünerek kendisinin birçok enstrüman çaldığını, en son gitarda karar kıldığını ve müzikle ilerleme yapmak istediğini Artvinli TV'ye açıkladı. Haberin detaylarını hep birlikte izliyoruz efendim.
Sarılayım ayaklarına, kum gibi, kum gibi.
Ezip geçme. Acımasız olma şimdi bu kadar. Dün gibi, dün gibi çekip gitme. Bırak da dolanayım ayaklarına. Kum gibi, kum gibi ezip geçme.
Harikasın.
Teşekkürler.
Arkadaşlarına resital mi verdin?
Evet.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Ertuğrul Topaloğlu, Hopalıyım.
Hopa'dan gitar sanatçısı çıkmış.
Evet.
<laughs> Tulum olsa, kemençe olsa hangi bölümde okuyorsunuz?
Çok var. Büro yönetimi.
Büro yönetimi. Bu çocukluktan beri çalıyorsunuz herhalde.
Ben bir senedir çalıyorum ama müzik kulağım olduğu için uzun yıllardır çalıyormuş gibi gözüküyor.
Evet. Ama sesin çok güzel. Uzaktan biz de misafir olduk.
Teşekkür ederim.
Müzikte ilerlemeyi düşünüyor musun?
Düşünüyorum inşallah bir şeyler olur diye umut ediyorum.
Grubun var mı?
Grubum yok. Ben daha çok tek tabanca çalışmaya çalışıyorum.
<laughs> Tek tabanca çalışmaya. Bir yerde çıkıyor musun?
Hiçbir yerde çıkmıyorum.
Evet, sizi keşfedelim. Artvinli TV'ye hoş geldin.
Evet.
<laughs> Biz şimdi sizi burada Sinan Hocam keşfetti. Siz çalırken biz de kulak misafiri olduk. Hedeflerin nedir?
Yani hedeflerim yani kendi çapımda elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Müzik tutkunlusunuz herhalde. Çocuk.
Evet, 8 senedir söylüyorum ilkokul 4'ten beri.
Kim keşfetti sizi?
Kendi kendimi keşfettim diyebilirim.
Öğretmenler keşfediyor genellikle.
Öğretmenler mesela ben flüt çalmaya başladım.
Evet.
Sonra melodikaya geçti.
Evet.
Sonra bir bizim oranın hemşin yöresine ait Hopalıyım, hemşinliyim. Kaval var. Baktım kulaktan çalıyormuş nota bilgisiz dinlediğimi.
Evet.
Aa dedim, benim bir söylemeyle olmaz, bir şey daha çalmam lazım dedim. Bir gitar alayım dedim.
Gitar.
Gitar aldım. Öyle bir ayda hiç kursa gitmeden internetten baka baka öğrendim. Kendi kendime.
Evet.
Baktım böyle kendi kendime böyle öğreniyorsam dedim kursa gitsem nasıl olur dedim. Bir de kursa gittim böyle bir sene boyunca.
Evet.
Daha da geliştiririm kendimi.
Hangi tarz müzik yapıyorsun? Rap yapıyor musun mesela?
Rap yapmıyorum. Daha çok Karadeniz yapıyordum. Sonra böyle bir 6 aydır
Geleceğin Kazım Koyuncusu olacağım mı? Onu söyleyeyim.
Kazım Koyuncu kadar olamam. Olamam.
Olamazsın ama en azından olmak için çaba sarf edersin, değil mi?
Evet. Tabii ki de sarf ederim. Neden etmeyeyim?
Evet, harikasın. Yani kaç yaşındasın onu da sorayım.
Teşekkür ederim. Ben 18, 19 yaşındayım.
Evet, geleceğim parlak. Önünde güzel gelecek olsun. Müzikli günlerin olsun diyorum.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Arkadaşlara da yorumunu alalım. Arkadaşlarınız size ne çok güzel müzik yaptı.
Evet.
Çok güzel sesi var.
Sesi var.
Evet, sesi gerçekten güzel, aynen.
Dinlediniz. Yani öğle arası değil mi?
Evet.
Boşlukta size veda.
Öyle rica ettik, bize söyledi.
Bir de sınıf arkadaşımız beraber güzel.
Evet, sınıf arkadaşımız, aynı sınıftayız öyle.
Evet, konser verdi yani.
Evet, bize <laughs>
Böyle sınıfta böyle bu arkadaş gibi var mı sizde?
e,
Yani şu an bir Ertuğrul var sesi güzel olan.
Evet.
birisi bir tane daha arkadaşımız var öyle yine. O da saz çalıyor.
Evet.
Söylüyor, evet.
Bir de Mehmet var.
Harika bir konser olabilir. Sizi bir Artvinli TV'de Oktay Köse'nin programına alabiliriz.
Sıkıntı yok.
Teşekkür ederim.
Ben de size teşekkür ederim.
Değerli izleyicilerimiz, son haberimiz. Borçka Spor Kulübü'nün çalışmalarını ekranlarına getireceğiz. Gazeteci Turgut Topal'ın röportajlarıyla sizlere ekranlara getiriyoruz. Futbol Borçka'da önemli bir branş. Değerli izleyicilerimiz, hafta sonu Kemalpaşa ile birlikte karşılaşma bir araya gelerek skor 1-1 berabere kalmış ve centilmence geçen karşılaşmada Borçka Spor Kulübü antrenörü Ahmet Özışık 2022-2023 sezonunu değerlendirdi. Hep beraber izliyoruz efendim.
Evet Ahmet Hocam, 2022-2023 sezonunun ilk maçına Hopa Şehir Stadı'nda Kemalpaşa Spor'la oynadık. 1-1 berabere bitti. Nasıl hazırlandınız? Neler yaptınız? Böyle geniş bir bilgi istiyorum mümkünse.
Ya aslında <clears throat> çok fazla hazırlama şansı bulamadık bu süreçte.
Evet.
Çünkü eksiklerimiz vardı. Hem malzeme olarak hem sporcu olarak.
Hı hı.
Bu anlamda çok fazla hazırlık yapamadık. Ama yine de o çalıştığımız bölümde iyi çalıştığımızı düşünüyoruz.
Hı hı.
Geçen seneden <clears throat> eksik olan abilerimiz vardı. Onlar bu süreçte aramızda bulunmadılar. Onların hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Emeklerine, bu zamana kadar Borçkaspor'a verdiği değerler, emeklerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet.
Oynamayanlar var. İşte Kemalpaşa'da oynayan yine arkadaşımız var. Bazıları oynuyor, bazıları oynamıyor. Bizim aramızda bu sene bulunamayan o abilere hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bizim takımımız biraz daha genç bir takım.
Evet.
Biraz daha gençlere, biraz daha şehrimize özen göstererek, kendi değerlerimize dönerek bir yol çizdik bu sene. Şu ana kadar da çalışmalarımız iyi gitti. Burada da ilk yarı çok fazla memnun kalmasam da takımdan ikinci yarı mücadelesi, isteği, arzuları 1-0 geriye düştüğümüzde 1-1'i yakaladık. Öyle de bitti. Aslında güzel olan şey, güzel olan tarafı iki takımın da centilmence, iki takımın da birbirine saygı duyarak, keyifli, aynı zamanda hiçbir sorun çıkmadan, problem çıkmadan maçı bitirmemizdi.
Evet.
Bunlar güzel şeyler. Aslında şehrimizde görmek istediğimiz ya da bunları artmamız gereken unsurların en başında ben buna dikkat ediyorum.
Evet.
Çünkü bu şehirde herkes birbirini tanıyor, dostu, arkadaşı. Takımların da bu şekilde olması, bugünkü gibi centilmence, karşılıklı güzel oyunun karşılığı da 1-1 bitti.
Evet.
Bundan sonra daha iyi hazırlanıp Borçkaspor'a daha iyi hizmetler vermek adına önümüze bakacağız.
Peki, başarılar diliyorum hocam.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Evet, Artvinli TV'den hazırlamış olduğumuz haber bülteni burada sona eriyor. Değerli izleyicilerimiz, Artvinli TV, Web TV, aynı zamanda YouTube, Facebook, Instagram üzerinden yayınlarımız devam etmekte. Bizi izlemeye, takipte kalmaya devam ediniz diyoruz. Bugünkü hazırladığımız haber bültenimiz burada sona erdi. Bir başka haber bülteninde görüşmek üzere. Hoşça kalınız efendim.